Fener ağlama. Finish Fener, bye bye. Fener ağlama. Fener ağlama. Fener ağlama.
Selamun aleyküm arkadaşlar. E, jenerik beni mest ediyor dedim ya, bir kere daha tekrarlamakta fayda var arkadaşlar. Beni mest ediyor. Eminim ki sizlerin çoğunuzu da bu jeneriği duyduğunuz zaman hakikaten e, hem gerilere gidiyorsunuz hem pek çok güzellikleri hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Ama e, sohbetimizin konusunda ilerleyen dakikalarında pek de hoşunuza gitmeyecek şeyler söyleyeceğiz. Maalesef işte ekrana geldi arkadaşlar. Yaşar Kemal Uğurlu yine düdük çalacak. Yine sahalara döndü. Arkadaş sahalara döndü arkadaşlar. Bunun biliyorsunuz vukuatını, ne haltlar yediğini. Sadece bu mevsim, gerilerden de bir iki tane hatırlatma yapacağım ama sadece bu mevsim Galatasaray Gaziantepspor maçında Abdülkerim'i nasıl oyundan attığını herhalde hatırlıyorsunuz. İşte kare bu kare arkadaşlar. Bu kareye lütfen dikkat edin. Sudan bahaneyle bir takımın oyuncusu oyundan nasıl atılır? Devre biterken oyuncu atılıyor. kırk beşinci dakikaya kırk dördüncü dakikada oyundan atılıyor. Bundan sonra o Abdülkerim'in kırmızı kart gördüğü pozisyon faul var ya, faul. Onun on katı yüz katı daha şiddette olanlara sarı kart bile çıkmıyor. Ama Abdülkerim'e sarı kart değil kırmızı kart çıkıyor. Neden çıkıyor? Çünkü hakemin adı Yaşar Kemal Uğurlu. Başka bir ifadeyle Galatasaray'ın azılı düşmanlarından, baş tetikçi, T F F'nin baş tetikçilerinden biri. Maçları kurallara göre yönetmeyen, maçları aldığı talimatlara göre yöneten bir hakem. Hakem bu adam, pardon yani adam derken ağız alışkanlığından adam diyorum arkadaşlar. Ağız alışkanlığından adam diyorum. Geçelim. Bu adam ağız alışkanlığından dolayı bu adam Galatasaray düşmanıdır. Sadece bu mu? Bunun gibi daha pek çok azılı, tescilli Galatasaray düşmanları vardır.
Bunlar maçları kurallara göre yönetmezler. Bunlar maçları aldıkları talimatlara göre yönetirler. Varın başına Alper Ulusoy'u oturturlar. Hakan Ceylan denen bir tane tipi oturturlar. Sahaya Abdülkadir Bitigen'i, Arda kardeşleri, Ali Palabıyık'ı ve diğerlerini, malum Efes maçına Efes formasıyla gidip de Galatasaraylılara nasıl gördünüz mü ben adama bilezik gibi yaparım demeye getiren o tipi, o tipleri de hatırlayalım arkadaşlar. Şimdi dönelim şu Yaşar Kemal Uğurlu denen tipe. Bu adamın cezası sadece üç maç arkadaşlar. üç maç bunu dinlendirdiler. Bu Galatasaray Gaziantepspor maçında Abdülkerim'i sudan bahaneyle oyundan attı. Galatasaray yaklaşık uzatmalarla beraber elli beş dakika, elli beş dakika arkadaşlar on kişi oynamak zorunda kaldı. Bunun tabi beklentisi, arzusu, isteği, temennisi, dileği Galatasaray mağlup olsun. Ama Galatasaray on kişiyle de olsa lider Gaziantepspor'u yenmesini bildi. Ama aslında bu bilezik gibi yapacaktı da Galatasaray bu ve bunun gibilere bilezik gibi yaptı. Hani haşırt derler ya, işte o haşırtın en krallığını yaptı. Hani bazen de diyorlar ya e, rahmetlinin filmlerinden ben size ara sıra gösteririm. Yok yok saksıya fesleğen gibi oturttu diye. İşte Galatasaray bunlara böyle oturtuyor. Ama bunlar akıllanmıyorlar. T F F akıllanmaz. T F F'nin M H K'si akıllanmaz. Onlar tescilli Galatasaray düşmanı. Onlar birilerini koruyup kollayacaklar. Galatasaray'a ne kadar zarar verirsek, Galatasaray'ı ne kadar başarısız hale getirirsek kârdır diye düşünen tipler bunlar. Arkadaşlar bakın, Galatasaray sekiz maç oynamış. sekiz maç. sekiz maçın altısında VAR'da kim görev yapıyor biliyor musunuz? VAR, AVAR. Bu iki bölümde görev yapan iki tane hakem var. Bir takım sekiz maç oynuyor. Altısında Hasan, Hakan Ceylan, Hasan Ceylan'ın oğlu, aileden, babadan, dededen Galatasaray düşmanı Hakan Ceylan. Diğeri de altı saniyeci Alper Ulusoy. Alper Ulusoy'u biliyorsunuz. Söylemeye, anlatmaya gerek yok. altı saniyeci. iki sene önceki Galatasaray yine bir Gaziantep maçında altı saniye kuralını uygulayıp da Galatasaray'ı rakibiyle üç üç berabere kalmasına neden olmuştu. Böyle bir hakem. Ama ondan sonra Galatasaraylı işte kaleci Okan Küçük'tü yanılmıyorsam kalede, topu sekiz on saniye elinde tuttu diye altı saniye kuralını uyguladı. Ondan sonraki maçlarda, özellikle bu efendinin yönettiği maçlarda değil altı saniyeler, on saniyeler, on beş saniyeler, yirmi saniyeler ihlal edilmişken kimsenin kılı kıpırdamadı ve o altı saniye kuralı sadece Galatasaray'da uygulandı. Hep Galatasaraylılar ne diyor? Biz enlerin ve ilklerin takımıyız diyorlar ya. İşte enlerin ve ilklerin takımına da böyle bir ilk uygulandı. Dönelim Yaşar Kemal Uğurlu denen baş tetikçiye.
Bunun nasıl bir hakem olduğunu anlatmaya da hiç gerek yok aslında. İki sene önceki Rize'de bir Rize Galatasaray maçında yediği haltları herkes biliyor. Muslera'nın ayağının kırıldığı, her türlü rezilliğin olduğu, Galatasaray'ın yenilmesi için nasıl bir baş tetikçi olarak görev yaptığını biliyoruz. Dönemin Rize başkanı, bir önceki başkanı tabancam yanımda olsaydı hakemi vuracaktım diyenlerden tutun da işte daha sonraki başkan, onun döneminde Galatasaray orada felakete uğramıştı. İşte Galatasaray'ı çimlere gömeceğiz, Rize'de Galatasaray'a çimleri yolduracağız diyen meşhur kıran, kıran var ya, orayı burayı kıranlar dökenler var. İşte onlar arkadaşlar, onların tetikçileri bunlar. Bu tetikçi üç hafta dinleniyor, üç hafta sonra sahalara dönüyor. Bir başka örnek daha verebiliriz. Sadece bu değil, bir de Yasin Kol olayı vardır. Hatırlarsanız Alanya'da Beşiktaş'ın doğranmasına neden olan bir hakemdir. Onu da Beşiktaş çok büyük tepki gösterdi. Onu da bir iki hafta dinlendirdiler ki Murat Ilgaz, M H K'nin bilmem ne görevlisi, televizyonlara çıkıp yanında bir tane İngilizle ahkam kesiyorlar ya. O ne diyordu? Çok ucuz kart gösterdi. Yani o Yasin Kol için Alanya Beşiktaş maçında ucuz kart gösterdi diyor. Ulan kartın pahalısı ucuzu mu var? Kart karttır. Yanlışsa yanlış, doğruysa doğru diyeceksiniz. Peki adam ne kadar dinlendirildi abi? Adamın dinlendirilmesi bir iki hafta sürdü sürmedi. Yasin emmim sahalara döndü. Şimdi Yaşar Kemal Uğurlu emmim de sahalara döndü. Paraları yerinde. Aldıkları mangırlar yine cukkalar gelsin. Peki bu Yaşar Kemal Uğurlu Galatasaray'ı doğradı. O kadar büyük tepki çekti. üç hafta sonra ki Galatasaray'ı doğramanın bedeli sadece üç hafta dinlenme oluyor. Peki bu üç hafta sonra geri döndü. Nasıl döndü? Niçin döndü? Hangi maçta döndü derseniz orası daha enteresan. Bu hani böyle Hatayspor, Karagümrük, Kasımpaşa, e, ne bileyim Denizli maçıyla dönmüyor arkadaşlar geri. Bu kiminle dönüyor biliyor musunuz? Giresun, Beşiktaş maçıyla dönüyor. Bu Yaşar Kemal Uğurlu Efendi nerede düdük çalacak? üç hafta dinlenmeden sonra Beşiktaş maçında Giresun, Beşiktaş maçında düdük çalacak. Arkadaşın da böyle bir özelliği var. Şimdi siz siz olun da benim gösterdiğim tepkiyi göstermeyin. Söylenecekleri söylemeyin. Ha, başkaları söylemez. Başta diyor yani bir jenerikte Lemina diyor, Finir ağlama diyor ya. O ağlayanlar var ya, ağlayanlar. Şimdi ağlayanları bir tarafa koyalım. Şimdi medyada yağlayanlar var, yıkayanlar var. Onlar Yaşar Kemal Uğurlu'nun geri dönüşüne bayram ediyorlar. Oo, gelsin dönsün ki ilk Galatasaray maçında, zannediyor musunuz ki bu Galatasaray maçına verilmeyecek? T F F en kısa zamanda mutlaka bunu da verecek, diğerlerini de verecek. Hani o Efes formasıyla Anadolu Efes Galatasaray basketbol maçına gidip şov yapan var ya Mete Kalkavan Efendi, o da gelecek. Göreceksiniz belki de Galatasaray'ın bu aradan sonra Kayseri deplasmanında oynayacağı maçın hakemi Mete Kalkavan olacak. Yaşar Kemal Uğurlu'yu belki vermeyebilirler ilk hafta diye. Ama ondan sonraki haftalarda bunlar mutlaka sahalara dönecekler. Bunlara çünkü şu mesaj veriliyor. Arkadaşım, kardeşim, sen üç hafta zaten dinlendin. Tut ki oran buran çekiyordu. üç hafta ne ki? Göz açıp kapayıncaya kadar geldi geçti. Belki el altından bunların maaşları bile verilir. O ayrı dava ama bunlara şu mesaj veriliyor. Aslanım koçum be, helal olsun. Galatasaray'ı doğradın mı? Doğradın. Bak dönüşünde ne yapıyoruz? Dönüşünde seni Giresun Beşiktaş maçıyla ödüllendiriyoruz. Burada iki tane şey ortaya çıkar. Fenerbahçe ile Trabzonspor'un rakibi konumunda iki tane takım var. Beşiktaş, Galatasaray. Buna şu mesaj verilmiş olabilir. Seni Giresun Beşiktaş maçına gönderiyoruz. Aman Beşiktaş zaten ağlayıp sızladı. Yasin Kol meselesinden biliyorsunuz, Yasin Kol Beşiktaş'a kol gibi döşedi ya. O yüzden aman Beşiktaş'ı koru kolla olabilir. Ya da sen boş ver, bizim baş tetikçimizsin. Sen zaten kuralları değil aldığın talimatları uyguluyorsun. Dolayısıyla Beşiktaş'ı da orada şöyle bir inceden bir kıyıma uğrat da Beşiktaş'ta bir ayvayı yesin muhabbeti olabilir. Bu bir. <clears throat> Şimdi ben biraz önce ne dedim size? Rize Galatasaray maçını yönetti. Orada her türlü rezilliklere bu arkadaş önceki sene imza atmıştı değil mi? Bir hafta sonra ve bir haftada değil, altı gün sonra, beş gün sonra orada o kadar rezilliği yapan, kaleci ayağı kırılmış, bilmem ne olmuş, o olmuş, bu olmuş. Hakem ne olur? Birkaç hafta dinlendirilir değil mi? Hayır arkadaşlar, dinlendirilmiyor. O hafta yani Galatasaray'ı Rize'de doğradıktan beş gün sonra yanılmıyorsam bir cuma maçına bu Yaşar Kemal Uğurlu Kasımpaşa Fenerbahçe maçında V A R hakemi olarak görevlendiriliyor. V A R hakemi olarak görevlendiriliyor. Ve aynı hafta içerisinde yanılmıyorsam bir gün sonra cumartesi ya da pazar günü Galatasaray'da Ali Sami Yen'de Galatasaray Gaziantep'le oynayacak. altı saniyeci Alper'in yöneteceği maç. Bakın şimdi iki bağlantıyı ben size nasıl anlatacağım. On, o maç var.
Sen Rize'de rezilliklere imza atmış hakemi beş gün sonra ödüllendirip Kasımpaşa Fenerbahçe maçına VAR hakem olarak görevlendirirsen, bir gün sonra oynanacak olan Galatasaray Gaziantepspor maçının hakemi Alper Ulusoy'a da diyorsun ki arkadaşım Galatasaray'ı yarınki maçta sapına kadar, köküne kadar, dibine kadar doğrayabilirsin. Güzel. Ne yaptı altı saniyeci Alper Ulusoy? Galatasaray üç iki öndeyken bir altı saniye uydurdu. altı saniyenin devamı. Ondan önce Galatasaray'ın buz gibi atağı var, golü var, bilmem bir şeyleri var. Onların hepsini yerle bir etti. Ondan sonra bir altı saniye, altı saniyenin devamında bir penaltı, üç üç biten bir maç. Şimdi görüyorsunuz değil mi bağlantıları? Ben o zaman o kişi, bu Yaşar Kemal Uğurlu denen bu tip Fener, Kasımpaşa Fenerbahçe maçının VAR hakemi olduğunda ey Galatasaraylılar uyanın. Bakın bu adam mükafatlandırıldı. Göreceksiniz Alper Ulusoy da Galatasaray'ı doğrayacak diye böyle sohbetler yaptım. Ama dönemin Galatasaray yönetimi ayakta uyuduğu için Galatasaray doğrandı arkadaşlar. Doğrandı. Türkiye'de maalesef futbol bu adamların elinde. Yine söylüyorum. Adam dedim ağız alışkanlığından. Adamlar dediğimde de ağız alışkanlığından söylüyorum. Nasıl adam diyeceksiniz abi? Adamlar, he, adamlar. Bir tanesi kalkar Efes formasını giyer. Ya gidiyorsan Efes Daçka maçına git. Efes bilmem ne maçına git kardeşim. Galatasaray maçına niye gidiyorsun? Ama mesaj veriyor. Ben Galatasaray düşmanıyım. Bundan sonra hesaplaşacağım. Peki bu hakemin defterinin dürülmesi gerekmez miydi? Federasyon en azından şunu söylemiş, söylemesi gerekmez miydi? Benim hakemim yanlış yaptı. Böyle bu şekilde maça gitmemeliydi. Aldım kıza demesi gerekmez miydi? De, o böyle olması lazımdı. Ses yok. Peki onlardan ses yok. Ben şu ana kadar Galatasaraylılardan da bir tepki görmedim. Demek ki onların da gocunduğu ya da göbekten bağlı olduğu, sıkıntıda oldukları başka bir şey var. Hani bir ara Galatasaray Başkanı Dursun Özbek eline Kemerburgaz ada tapularını böyle aldı da şov yaptı ya, hatırlıyorsunuz. Demek ki o tapulara karşılık da emmi senin hiç sesin çıkmasın. Bak sen tapuları aldın. Bundan sonra hakemlere, makemlere, Mete Kalkavan'a, Yaşar Kemal Uğurlu'ya, ona buna fazla dokunmayın dediler herhalde. Böyle bir talimat gitti. O yüzden arkadaşlar Türkiye'de maalesef futbol kurallara göre değil, talimatlara göre idare ediliyor, yönetiliyor. Eğer Türkiye'de federasyon başkanları atamayla göreve gelirlerse bu işlerde böyle olur. Ne zaman Türk futbolu kurtulur derseniz bu kafalarla asla kurtulmaz. Bakın adamın biri çıktı, eşek yüküyle, çuvalla dolarları, euroları çantaya koydu. sekiz artı önce dokuz artı iki, sonra sekiz artı üç diye bir kural getirdi. Meşhur filozof Şenol Güneş var ya, ondan sonra abi Türk milli takımını C ligine düşürdü, kirişi kırdı.
C liginden geldi bir başka adam. Yanlış anlamayın, Kuntz'u tuttuğumdan söylemiyorum ama adam C liginden B ligine çıkardıysa başarılıdır. Ama Lüksemburg'la berabere kalmışız. Öte yandan Faroe Adaları'na yenilmişiz. Rezalet. Ama o rezaletin ana nedenine sekiz artı üç. Filozofun getirdiği kural. Filozof gitti, birilerini ikna etti. Rezalet diz boyu. Halen devam ediyor. Gelen federasyon başkanı dedi ki bu kuralın Türk futboluna bir faydası yok. Biz bunu kaldıracağız. Ama öte yandan meşhur Megafon Ali var ya, Koç Ali. Koç Ali dedi ki ne diyorsun lan sen? Neyi kaldırıyorsun? Benden emir aldın mı bunu kaldırmak için? Hayır. O zaman kaldıramazsın. Baba açıklama yaptı. sekiz artı üçe devam ediyoruz. Onunla bitti mi rezalet? Bitmez. on dört yabancı ile mukavele imzalama hakkım var arkadaşlar. Fenerbahçe'nin elinde o gün yirmi iki futbolcu vardı. Açıklama yirmi bir futbolcuyla mukavele imzalama hakkı verildi. Niye? Çünkü Fenerbahçe bir kişi daha göndermiş. Elinde yirmi bir futbolcu var. Megafon Ali'ye yirmi bir futbolcuyla imza hakkı veriyorsun. Bütün kulüplerin onayıyla Rezerv Lig diye bir lig kuruluyor. Bütün kulüpler memnunken dört hafta sonunda Koç Ali ya da Megafon Ali diyor ki bu kalkacak ve kaldırılıyor. Niye kaldırılıyor biliyor musunuz? dört hafta sonunda Galatasaray on iki puanla o ligin lideri, Fenerbahçe'de bir puanla o ligin sonuncusu ve kaldırdılar abi. İşte Türkiye'de futbol böyle oynanıyor. Bu kurallarla yönetiliyor. Ha, dere geçerken at değiştirilmez diye bir şey söylüyorlar. iki bin on iki yılında maçlar oynanırken playoff sistemini Galatasaray şampiyon olmuşken dokuz puan farkla puanının yarısını silip e, playoff sistemini getirenler kim? Bunlar. Bunlar getirirler. Bunlar işlerine geldiği zaman yaparlar. Şimdi daha önce de söylediğim bir hadise var. Fenerbahçe'de iki tane futbolcu var. Ferdi Kadıoğlu, Emre Mor. Tek kelime Türkçe bilmiyorlar. Bunlar Türk statüsünde oynuyor. Devam edelim. Kasımpaşa'da soyadı Tırpan olan, adını unuttum. Mihail Tırpan mı, Mişael Tırpan mı neyse. Efendim adamın bilmem babası Türkmüş. Tek kelime Türkçesi yok. Adam Türk statüsünde oynuyor. Öte yandan Karagümrük'te bir herif varmış. Sonradan ben de öğrendim. Adam bunun babası Beninliymiş arkadaşlar. Anası Türkmüş. İşte nereden bir Türk hatunu bulmuşsa adam evlenmiş. Ana Türk. Adam Beninli. Haritada yerini bulamayız Benin'in. Adam İtalya'da doğmuş. Karagümrük takımında Türk olarak futbol oynuyor. Peki Trabzonlu anadan babadan doğma, anasından dolayı Avusturya'da çifte vatandaşlığı olan Yusuf Demir.
Galatasaray'da ne olarak oynuyor? Yabancı olarak oynuyor. Niye? Suçu Galatasaray'da oynuyor olması. Eğer bu arkadaş Fenerbahçe'ye gelmiş olsaydı ben eminim ki havaalanında Futbol Federasyonu Başkanı Bay Ekşi cebine Türk lisansını koyar, gider Yusuf Cemil Demirel kendisine verirdi ya da Başkan Megafon Ali'ye teslim ederdi. Abi Türkiye'de futbol bu. Atamayla gelen başkanlar, işte talimatlarla maç yöneten e, hakemler, bunlar oldukça Türk futbolu C liginde oynamaya devam eder. Lüksemburglarla berabere kalırız. Faroe Adalarına yeniliriz. Ondan sonra ağlarız. Vay vay vay, bütün faturayı getirir şeye keseriz, Kuntz'a. Ve deriz ki Hamit sen nasıl adamsın ya, masaya elini vura vura açıklama. Ne yapsın Hamit? Hamit'in bağrı yanıyor. Neden bağrı yanıyor? Çünkü ciğerci kedileri Fatih Terim Efendi, Şenol Emmim Efendi tekrar milli takıma utanmadan, sıkılmadan teknik direktör olabilme adına kelli felli adamları kullanıyorlar abi. Kullanıyorlar. Ben benim arkam buradan sağlam, senin arkan buradan sağlam. İşte en son senaryo daha önce de söyledim. Şenol Güneş Efendi genel direktör olacakmış. Samet Aybaba'dan ya da Sergen Yalçın'dan biri de teknik direktör olun. Alayınıza yuh olsun lan sizin. Alayınıza yuh olsun. Gelsin. Şenol Güneş de gelsin. üç milyon değil yirmi üç milyon euro verin. Fatih Terim'i de getirin. Onu da bilmem ne direktörü yapın. Türk futbolu batırdınız. Yazıklar olsun. Yaşar Kemal Uğurluları verin abi. Verin. Ceza da vermeyin. Ama Türk futbolu bitti. He? Cenaze namazına gideceğiz hep beraber. Ama utanma yok, sıkılma yok. İşte hadise bu kadar basit arkadaşlar. Neyi anlatayım ben size? Hani derler ya, deveye sormuşlar neden boynun eğri? Cevap gayet basit. Nerem doğru ki boynum doğru olsun. İşte Türk futbolu bu. Bunları kimse söylemez. Bunları televizyondaki kelli felli yorumcular söylemez. Kelli felli yorumcular Okan Buruk'a geçirecekler. Niye? Çünkü birilerine hizmet ediyorlar. Okan Buruk ne yapmış? Efendim suçu ne adamın? yirmi üç futbolcu gitmiş, on üç futbolcu gelmiş. Adam sekiz maç oynamış, beşini kazanmış, ikisinde berabere, birinde yenilmiş, hakemler tarafından doğranmış. Ligin zirvesinde on yedi puanı var. Okan Buruk maçları okuyamıyormuş efendim. Oyuncu değiştirmekte geç kalıyormuş. Neden? Çünkü birilerine hizmet ediyorlar. Bunlar kelle avcıları. Televizyonda Zortoğulları çakar çakmazlar, gezer gezmezler, bilmem neler var ya abi. Bunlar böyle. Ersan Çelik doğruları söyler, abone sayısı buralarda kalır. Yalanı, dolanı, bilmem neyi köpürtenler köpürtenler yüz binlere ulaşır. Ne diyelim arkadaşlar? Diyecek bir şey yok. Sen sağ, ben selamet.
Arkadaşlar noktayı koyalım gelin. Yaşar Kemal Uğurlu bundan sonra yöneteceğin ilk maçta doğra Galatasaray'ı. Doğra. Yanına Alper Ulusoy'u al, Hakan Ceylan'ı al. Nasıl olsa Galatasaraylılardan ses çıkmıyor. Nasıl olsa federasyon seni Galatasaray'ı doğradın Konya maçında. Aslında doğrayamadın. Doğramak için gayreti gösterdin. Yarım bıraktığın bir iş var. Çağır, diğerlerini çağırın. Bundan sonra Kayseri maçı olur, Alanya maçı olur. Ne bileyim olur da olur. Daha önce bir maçı daha var bunun hatırlarsanız. Hani Fenerbahçe geldi Ali Sami Yen'de geçen senenin ilk yarısında Halil Umut Meler'in yönettiği maçta Galatasaray'ı derdest ettiler. Mesut Özil faulle aldı topu gitti, beraberlik golünü attı. Hatırlayın Fenerbahçe'nin golü, galibiyet golünü atmadan önce Cagney'in attığı harika gol var. İptal ettiler. Galatasaray'ın penaltısını vermediler. Saha hakemi tabii ki ya şeydi Halil Umut Meler. Peki VAR'da kim oturuyordu? Bu emmim oturuyordu. Bu çakal oturuyordu he. Hiçbirini görmedi, duymadı, etmedi. Vay anasını ya. Arkadaşlar ben noktayı koyuyorum. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Gelin güzel bir jenerikle size veda edelim. Dönelim kardeşim jeneriğe. Bu kadar ağır bir konuşma yaptıktan sonra jenerikle kardeşlerimizi biraz rahatlatalım. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Aç sesini sonuna kadar sizi jenerikle baş başa bırakıyorum. Selamlar, sevgiler, hoşça kalın.
Fener ağlama. Finish Fener, bye bye. Fener ağlama. Ağlama. Fener ağlama.